Tekrar merhaba. İkinci tablet zamanı. Bu arada kutunun nasıl açılacağı ile ilgili biraz deneme yaptım ve aslında şöyle çevirince içine tabletler düşüyormuş. Yani ilk seferinde biraz boşuna debelenmişiz. Şöyle daha kolay bir biçimde çıkartmayı öğrenmiş bulunuyoruz. Evet, ikinci tabletimizi alalım. Bir tanesini, ups. Evet, ikinci tableti alıyorum. Bu arada bu deneme nasıl başladı birazcık onun hikayesinden bahsedeyim. İkinci tablet seansımızda. Bu homeopat arkadaş ilk başta bize 100 M gücünde arsenicum album almamı önerdi. Hatta şöyle bir protokol önermişti. 100 M hapını, yani bundan çok daha güçlü teorik olarak homeopatik prensiplere göre, fizik kurallarına göre çok daha aslında az aktif madde içeriyor. Çünkü homeopatinin orada bir ters işleyişi var. Birkaç saat sonraki şeylerde zaten anlatacağım. Önce 100 M hapı kullanmamızı ve bunu birkaç kaşık suda eritmemi ve hatta bu artık çok güçlü bir homeopatik içerik olacağı için aslında bunu içmememi ya da yutmamamı, sadece koklamamı önerdi. Kendi ifadesiyle okuyayım. 6 ons hacimli bir şişe bulun. İçine 2 ons temiz içme suyu koyun. Sipariş edeceğiniz Arsenicum album 100 M 2 hapı alıp bu suya atın. Hafif hareketle sallayarak tabletleri eritin. Daha sonra şişenin içine 2 ons alkol ekleyin. Şişeyi serbestçe çalkalayın. Bu zaten çalkalama homeopatik ilaçların hazırlanma yöntemlerinden bir tanesi. Bunu yapma yöntemi şişenin dibini öteki avucunuzun içi ciltli bir kitap yüzeyi ya da koltuk tepesi gibi tatlı sert bir yüzeye vurmaktır. Bu işlemi 10 defa yapın diyor. Daha sonra şişenin kapağını açıp burnunuza yaklaştırın, derin nefes alın. Fakat daha sonra birkaç yorumla karşılıklı konuştuktan sonra bu okurumuz bizim bu kadar kuvvetli bir homeopatik, arsenik içeren bu kadar kuvvetli bir homeopatik ilacı içmeye niyetlenmemizden biraz tedirgin oldu. Bunun çok etkili olabileceğini, çok ciddi yan etkileri olabileceğini ve o riski almak istemediğini belirtti. Biz de o zaman kendisine alternatif olarak başka bir protokol önermesini söyledik. Ki yani aslında ben 100 M arsenicum album, arsenik koklamaya da gayet niyetliydim. Ama kendisi 100 M kullanmamızı gönlü razı olmadı. Onun için dozu 30C'ye indirdi homeopatik prensiplere göre.
Etkilerini de ilk başta şöyle söylemişti. Yani bu homeopati ile ilgili zaten benim şahsi görüşüm en büyük inanması zor şeylerden bir tanesi söylenen etkilerin çok muallak olması. Ben de yani kendisiyle konuşurken yuvarlak laflar ve muğlak etkiler değil, bize net etkiler belirtmesini istemiştim. Bana şöyle dedi: homeopati ile çok uzun zaman önce tanıştım. İhtiyacım oldukça memnuniyetle kullandım. En fazla 10 M kullandım ama 100 M kullanan tanıdıklarım da oldu. Fakat bunlar çok yüksek dozlardır. Hasta biri yüksek dozdan fayda sağlar ama sağlam biri için çok ciddi sağlığını bozabilir dedim. Küçük doz ile sağlık daha az bozulur diyor. Diyor ki 100 M çok kuvvetlidir. Sizi etkilememesi için sabah akşam tapınakta bütün gün meditasyon yapan bir rahip olmanız gerekir. Kesinlikle etkileyecek fakat bir iddia uğruna değer mi? Gerçekten beni çok ciddi anlamda uyardı bu homeopati arkadaş. Yani çok ciddi etkiler görülebileceğini, bunu yapmamın iyi olmadığını, hatta cahil cesareti olduğunu söyledi. Neyse ki evde yalnız değilim. Başıma bir şeyler gelirse eşim Cüneyt evde. Onu da izleyenlere buradan aktarayım. Yani ben bir şey gelmeyeceğini düşünüyorum ama tabii her ihtimale karşı. Sonra 30 dozu 30C'yi indirdi ve şunu diyor. Umarım göreceli olarak sağlıklısınızdır. Sağlıklıyım. Yani düzenli kullandığınız bir kronik hastalık ilacınız yoktur. Yok. Şu an mücadele ettiğiniz akut sorun grip yoktur. Yok. Onun için zaten video çekmek istedim. Herkes görsün diye. Adet düzeniniz ve ağrınız yoktur. Yok. Ağrı ödem şikayetiniz yoktur. Yok. Özellikle gene tekrar uyarıyor. Dediğim gibi iddiayı kazanmak uğruna size zarar vermek istemem. İlaç deneyleri sağlıklı insanlarla yapılmalıdır. Gayet sağlıklıyım. Göreceğiniz semptomlar için çok uzun bir liste vermiş. Onu bir sonraki tablette saklayayım. Çok da uzun videolar yapmak istemiyorum. Ama özellikle bir önceki mesajında bize şunu söylüyor. Tüm etkileri tek tek görmeyebilirsiniz. Yanıcı ağrılar, kötü kokular, ishal, şüphecilik. Şüphecilik kısmını tabii biraz <laughs> ilginç bir etki olmuş. Skeptisizm, bu ilacın etkisiyse onu pek kabul etmiyoruz. Zaten ben kendimi skeptik olarak nitelendiriyorum, şüpheci olarak nitelendiriyorum çünkü. <clears throat> Suyu sadece yudum yudum içmek, bu bayağı çok yerde belirtilen bir şey. Sadece bu homeopat arkadaşın yorumlarını değil, Arsenicum albumla ilgili başka beklenen etkiler konusunda da internette araştırma yaptım. Sizde çıkması olası belirtilerin listesini vermiş ve bunların zaten detayını Yalansavar'dan da okuyabilirsiniz. Yani bu yorum aynen orada duruyor. Özellikle büyük harfli ve kırmızı olanlar en karakteristik olan kırmızı semptomların çoğunu göstereceksiniz diyor. Bir sonraki saat bu semptomların neler olduğunu aktaracağım zaten. <clears throat> Daha sonra işte bu 100 M'nin çok güçlü bir doz olduğundan çekinerek, çünkü arsenicum albumun bazı etkilerinin içinde işte ölüm, intihar falan gibi etkiler de var. Kendisi 30C ile yapmamızı uygun buldu. Onun için biz de onun ikinci yorumuna istinaden daha sonra ayarladığı dozla bu deneyi yapıyoruz. Bir sonraki videoda homeopati nedir? Bu ilaçlar nasıl hazırlanır? Konuşacağız. Daha sonra izleyen videolarda da neden bu ilaçların etkin olmadığını düşünüyoruz. <clears throat> Ve bu ilaçların etkinlerse nasıl bu etkinliğin ispatlanması daha doğrudur? Bunlara değineceğiz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.